Huawei telefonlarda dil değiştirme nasıl yapılır? Ayarlara giriyoruz. En aşağıdaki sistem ve güncellemeler, sistem ve güncellemelere giriyoruz. Buradan dil ve giriş var. Tekrar dil ve bölge var. Buradan isterseniz İngilizce yapabilirsiniz. İsterseniz bir dil seçebilirsiniz. Nedir? Deutschland. Deutschland yapabilirsiniz. Seçenekleri bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Şu an Deutschland yaptım. Örneğin komple çıktığımda tekrar nasıl yapacağım ben bu işlemi? Tekrar ayarlara giriyorum. Yani Almanca oldu şu an dilimiz. Konten hesaplar demek. Pardon. Hesaplara girmiyoruz. Sistem ve güncellemeler miydi? Ona giriyoruz. Sistem ve işlemlere giriyoruz. Buradan Sprachen und Eingabe. Sprache und Eingabe. Eingabe yani tam telaffuz edemiyorum. Sprache und Region. Buradan Türkçe seçerek dilimizi tekrar Türkçe yapmış oluyoruz.